Homeopatide hastalık yok. Hastalık tanısı yok homeopatide. Biz hekim olarak tabii ki bir hastalık tanısı koyuyoruz. Çünkü bizim aldığımız eğitim bunu gerektiriyor. Öncelikle bir hastalığı düşünüyoruz. Fakat burada ülseri olan A kişisi veya hipertansiyonu olan A kişisi vardır. Ülser tedavisi, hipertansiyon tedavisi diye bir şey yoktur. Bizim için ülser denilen mesela tanı sadece tablonun bir özelliğidir. Biz hastayı ele aldığımız zaman bir bütün olarak ele aldığımız için diyebiliriz ki homeopati her şikayette kullanılabilir. Çünkü kişiyi özellikle tek bir ilaçla, kendine özel ilaçla tedavi ettiği için her şeyde kullanılabiliyor. Şu hastalık için, bu hastalık için diye bir tanım yok. Bizim hastalarımızın en yanlış anladıkları şey budur. Şimdi bu verdiğiniz ilaç çocuğun huzursuzluğuna mı iyi gelecek, derisine mi iyi gelecek? Yok. Bu verdiğimiz ilaç insanın her şeyine sırayla iyi gelecek ve iyileşince de önemli bulgulardan önemsizlere doğru iyileşecektir.